Temiz komiserim. İnebiliriz. Komiserim ben sana can borçluyum can. Ya böyle göreve hıyanet gibi oluyor ama içim almıyor.
Meto, ben suçlu muyum oğlum? Hı? Cevap ver Meto. Suçlu muyum ben? Eğer suçlu olduğumu düşünüyorsan bir saniye düşünmez sıkarsın. Sıkmazsan da şerefsizsin.
Yok komiserim, ne suçlusu?
Oğlum ne ağlıyorsun lan o zaman karşımda? <laughs> Niye ağlıyorsun Meto? Madem kullanmıyorsun bu silahı aldım. Bir de telefon ver oğlum bana.
Komiserim yakma sicilimi.
Bir şey olursa gasp ettin diyeceğim. Bir şey olmaz. Kim boşalttı lan bu arabaları?
Ya polis aracıyla içeri kim uyuşturucu sokar? Ya araçlarda tozu kalsa köpek oradaydı gördün. İnletirdi mekanı.
Arabalar da boşaltılmış otoparktaki. O kamera kayıtları falan da silinmiş. M K C'deki arabayı emniyete göndereceğim. İçindeki mala baktıracaksın, tamam mı?
O devriye aracı dün bir soyguna gitmiş. Soyguncuların araçta mal varmış, kaçamamışlar. Cezaları artmasın diye de polis aracına saklamışlar. Bu şekilde ifade var komiserim. Olay münferit.
Hmm. Suçu üstlenmişler işte, suçu.
Yapma komiserim. Yoruldun. Bak direncin düştü. Kaçaklık kolay değil. Tamam sustum. Bir şey daha var ama. Feridun müdür bunu sana söylediğimi duyarsa bu sefer beni kesin öldürür.
Söyle lan.
Beni baba aradı. Dedi ki bu senin bir işe yaramaz kuzenin var ya Hasan. Onun bir arkadaşı varmış sahte pasaport yapan İmita İsmail diye biri. İşte bu Semih Karan onunla bağlantıdaymış.
Kesin bilgi mi?
Allah Feridun baba bana yemin verdirdi sana söylemeyeyim. Gideyim ben alayım diye.
Niye söyledin lan o zaman?
Ya komiserim bu adam bize aldırmazlar. Herif her seferinde kaçtı kurtuldu. Alsan sen alırsın. E biliyorum ki o olmadan senin aklanman imkansız. Düşündüm ki en doğrusu senin bilmen.
Herhalde oğlum. Aferin lan Meto. Polis olmuşsun lan sen.
Sayende komiserim.
Konuşma lan.
Ha, ama Feridun baba senin adama bir şey yapacağından korkuyor. Ondan istemedi sana söylememi.
Babam sen söyle diye söylemiştir bana.
Yok vallahi sıkı sıkı tembih etti ya.
Bize mi anlatıyorsun lan? Bize mi anlatıyorsun?
Yok.
Pasaport demek ha? Semih'in kalemi kırılmış o zaman. Kaçacak delik arıyor. Bu işi bitireceğim Mete, bu işi bitireceğim.
Hadi be Barca ara ya.
Buyurun.
Vay. Eyvallah. Gerçekten her şey dahil bir tatil köyü gibi geldin. Ne güzelmiş. Heh. Alo.
Oğlun nasıl?
İyi, iyi hallettim. Sen otoparkı ne yaptın?
Ben gidene kadar boşaltmışlar.
Elim boş yani. Yani cidden bir gönderdiğim yerden elin dolu dönsen var ya ne kadar mutlu olacağım.
Ya canımı sıkma şimdi benim M K C. Konum atıyorum dediğim yere gel.
Lan ben senin uşağın mıyım? Ne demek konuma? Öküz ya, gerçekten öküz.
Her şey yolunda mı?
Ya Demiray'ım, her şey için çok sağ ol. Bak borcunu ödeyemem. Yani evimi barkımı korudun. Um, o yüzden artık kardeşim gibi sayılırsın.
Kısa vadede mi?
Ya ona bakacağız.
E nereye sen şimdi?
Ben...
Dur. Ben bırakırım seni.
Ya hiç gerek yok.
Gerek yok mu? Gerek var. Çevirmede gördük gerek olduğunu. Hem Barca'yı da görmüş olurum. İkinizi birbirinize emanet edersem ben de bu akşam rahat uyurum. Ayrıca biz birbirimize Sadri Hoca'nın emanetiyiz artık. Hadi.
Peki.
Adamlara ulaş, tamam mı? Buluşma noktasına gelsinler. Hareketimle ikisini de kafasına sıkacaklar.
Nereden buldunuz siz birbirinizi?
Face'ten.
Neyse.
Septik show yapma. Otursana. Bak yetişeceğimiz bir yer mi var ha? Tutacak bir dalımız mı var?
Haber bekliyoruz.
Bak ben eve geldiğimde oradaydı ve açıkçası ben de huylandım.
Ne? Huylandın mı? Siz iyice paranoyak olmuşsunuz.
Ama işte benim oğlana gelenleri bertaraf etmiş.
Bertaraf?
Kurtarmış.
Bertaraf ne biliyoruz salak. Nasıl?
Adamlar evdekileri korkutmaya gelmiş. Beni görünce kaçtılar.
E, çok alçak gönüllü olma şimdi İbibik. Bayağı kapışmışlar.
İbibik mi?
Ne bileyim sizi görünce okuldaki gibi konuşasım geldi.
Neden oradaydın?
Sadri Hoca öldükten sonra dedim belki evdekiler bir şey bir şey ister.
Sen Sadri Hoca'yı sevmezdin.
Allah Allah, aynısını bana söylüyorsun. Tek sen seviyordun değil mi Sadri Hoca'yı?
Oğlum şimdi bunu mu konuşacağız? Hadi işimiz var.
Senin havan kime ya? Hı?
Ne?
Kaçaksın. Suçlusun. M K C'yi kurtardım getirdim, teşekkür etmen lazım.
Bana ne lan M K C'den?
Bir dakika, bir dakika. Kurtarmak biraz fazla oldu. Ve ne demek bana ne lan M K C'den?
Beyler bir dakika artık şimdi kabalığa gerek yok. Okulda değiliz. Ayrıca hatırlatırım. Siz ikiniz okulda birleşip yapıyordunuz bana böyle şeyler.
Ben bununla ne birleşeceğim? Selamım sabahım yoktu herifle.
O iş öyle değil kardeşim. Siz ikiniz Sadri Hoca'nın en sevdiği iki öğrencisiydiniz. Beni de sürekli dışlardınız.
Lan olmuş yirmi yıl. Sen psikoloğa falan gitsene.
Ben size gelmeyi tercih ettim.
Sakmışsın manyağı peşine.
Sen yine bir doğru konuş da.
Ne oluyor oğlum? Ha? Şş, böcek. Tekvandoya falan mı gittin lan sen bu dikine konuşmalar?
Tamam, konuşma çok gereksiz bir yere gidiyor.
Sayende.
Saygısızlık, adam yerine koymama, üstten bakma eşittir barca. Ya bir insan hiç mi değişmez be kardeşim?
Yani kısmen katılıyorum.
Sende de farklı versiyonları var M K C. Anında adam harcama, arkadaşının sevdiği kıza göz koyma.
Oğlum ne saçmalıyorsun?
Ah seni diyor lan, ah seni.
Bak adam şıp diye hatırladı.
Bana bak. Bugünden borçluyum. Hızlı ödeşme bence zamana yay.
Bak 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 nasıl değişti tavırları hemen.
Ahsen konusunda çok hassas benim kardeşim, çok.
Oğlum. Ahsen senin sevgilin nereden oluyor ha? Göz koymalar falan saçmalama.
Bir gün sana Ahsen'e yazdıklarımı okutmak isterim.
Ha tabii kendi kendine yazdıkların.
<laughs> Cevaplarını da okursun.
Ahsen sana cevap falan yazmadı tamam mı? Delirtmeyin beni burada şu an.
Hmm. Siz bu konuda bayağı birbirinize benziyorsunuz lan. Kız benim sevgilimdi ama konu bu değil.
Benim sevgilimdi de neyse haklısın. Ahsen konumuz değil şu an.
Tam olarak şu anda konumuz Ahsen. Çünkü benim okuldan atılmama sebep olan olayların başlangıcı Ahsen. Hani Sadri'nin beni okuldan atmasına sebep olan olaylar var ya, hepsinin başı Ahsen.
Sana bir kanepe falan mı istesek ha? Uzan sen buraya. Güzel, hava da güzel. Hadi M K C.
Durun beyler ya. Daha konuşuyoruz.
Ben senin sesini yakın zamanda duydum mu lan hiç? Ha? Telefonuna falan aradın mı sen beni?
Yok. Yüzüne karşı konuşayım istedim. İftira atıldı lan bana. Siz ikinizin de işine geldi, sustunuz. Okuldan atılınca allak bullak oldu benim hayatım. Bütün kaderim değişti be.
Çok da kötü durumda değilsin lan, ha? Şş.
Tabii ya, ithalat, ihracat bunun babası zaten zengindi.
Baban deyip durma.
Seni de zaten beş dakika boş bırakıyoruz, aile diziminde buluyoruz ha.
Ne yapayım herif karşıma çıktı, ne yapayım bir de kahraman çıkmış.
En çok da manyak çıktı.
Sizsiniz lan manyak.
Eğer bir kelime daha edersen yüzünün resmini değiştireceğim seninle.
Denesene.
Bak zaten derdimiz var tamam mı? Bence en iyisi biz bir sakin bir şekilde ayrılalım.
Bence de. Ben size son bir soru sorayım, ondan sonra sakin sakin ayrılalım buradan. Siz ikiniz olmasaydınız ben okuldan dereceyle mezun olacaktım. Ahsen'le de çok mutlu olacaktım. Hiç aklına geldi mi bu senin daha önce?
Lan ben seni hatırlamıyorum bile lan okulda.
Tamam, süper. Senin böyle bir vicdan vicdan?
Bak yalan yok, ben de seni çok hatırlamıyorum birader.
Tamam. O zaman ben size şimdi ömrünüz boyunca hiç unutmayacağınız bir şey göstereceğim.
Efendim Hasan.
Dayıoğlu, İmita diyor ki Fatih'teki kartta otoparkta buluşacaklarmış. Pasaportu yaptım. Rusya'ya giden bir gemiyle kaçacak diyor.
Semih'i bulduk M K C. Seni de hatırlamak üzereyim, şansını fazla zorlama.
Belki başka bir zaman konuşuruz ama bana sorarsan sıkıntı yok.
Bence de tamam. Tamam tamam siz gidebilirsiniz.
Allah'ın çeşidi kırdıracak belini şimdi bana.
Semih'i kim buldu?
Hasan.
Arabayı nereden buldun?
Hasan.
Hani Hasan kim?
Kara borsacı oğlum, senin kara borsacı. Hani kan veren var ya.
He kuz... Ne kara borsası ya?
Daha dur bu iş bitsin, seni kara borsadan aldıracağım içeri.
Bu Semih beni satacak. Herkesten önce bulmam lazım onu. Bu iki gerizekalı beni Semih'e götürecek. Ondan sonra üçünü birden orada patlatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.